Hayvancılık boyutuna yüksek girdi ve ham madde maliyetlerindeki artışın sanayi tarafındaki etkilerini hep konuşuyoruz, konuşmayı sürdürüyoruz. Ancak iş en stratejik sektörler olan tarım ve hayvancılığa geldiği zaman tabii işin, yani bu sürecin verdiği zararın boyutları şüphesiz daha da yaşamsal hale geliyor toplum açısından. Maalesef de son dönemdeki bu maliyet artışları tarımda da hayvancılıkta da artık üretimi etkileyecek boyutlara geldi. Beklentiler çok, yapılması gerekenler çok. Biraz tarım ve hayvancılıkla uğraşan çok değerli bir isim Mutlu Doğru üzerinden, Adana Çiftçiler Birliği Başkanı üzerinden bu her iki sektörün hal ve ahvaline biraz bakmak istiyoruz. Mutlu Doğru, hoş geldiniz yayınımıza Sayın Başkan. Bir kez daha.
Merhaba, hoş bulduk.
Sağ olun. Biraz hemen sorayım ben. Tam da baharın böyle arefesindeyiz. Hani 21 Mart bahara da girdik. Siz de böyle o mis gibi Çukurova topraklarından bize hitap ediyorsunuz. Nasıl gidiyor havalar? <laughs> Onunla başlayalım Mutlu Bey.
Aslında hiç beklemediğimiz kadar soğuk gitti hava. Şu anda son 4 gündür hatta sıfırın altında derecelerle karşı karşıya Adanalı üreticilerimiz ki bu mevsimde 20 derecenin üzerinde olması lazım gündüz.
Hay Allah.
Geceleri ise 8 ila 10 derece arasında. Ama şu anda hakikaten çok fazla bir soğukla karşı karşıya. Şu anda sert çekirdekli meyvelerimiz, yani nektarin, armut, elma gibi meyvelerimiz çiçek açmıştı ve bunlardan büyük zarar gördü üreticilerimiz. Sanırım bu sene yaz aylarında sert çekirdekli meyveyi biraz daha yüksek fiyatlarla tüketicimiz tüketmek mecburiyetinde kalacak gibi görünüyor.
En son duymak istediğimiz şey Mutlu Doğru zaten. İşte buğdayda fiyatlar yükseliyor, arpada yükseliyor, gübrede yükseliyor derken bir de işin üzerine böyle bir sıkıntılı bir durum gelmesi gerçekten en son duymak isteyeceğimiz şeydi. Biraz anlatır mısınız biraz ortamı? Neyle başlayalım? Yani şu süt meselesi geçen hafta çok gündemde olan bir mesele. Orada ciddi beklentiler var. Dilerseniz tarımdan önce biraz hayvancılığa bakalım Mutlu Doğru. Ne diyorsunuz?
Şu anda evet, en çok gündemi meşgul eden konuların başında geliyor süt konusu. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi geçen hafta Ulusal Süt Konseyi 4.70 lira kuruşluk fiyatı, çiğ süt alım fiyatını 5.70 liraya yükseltti. Bunun yanında Tarım Bakanlığı da 20 kuruş olan çiğ süt primlerini 1 Mart'tan itibaren 1 liraya yükseltti. Ancak burada tabii ki üretim maliyetleri o kadar yüksek ki Ahu Hanım. Mesela size bir örnek verecek olursam 8 Aralık tarihinde 4.70 liraya yükselmişti çiğ süt fiyatları. 8 Aralık'tan bugüne %63 civarında süt yemine zam geldi.
Evet.
Yani %63'lük süt yemi fiyatlarının bu kadar artmasına çiğ süt üreticisi tabii ki dayanamıyor. Öz sermayeden yoksun bir sektör. Bu arada şunu da söylemek isterim ki Türkiye'de çiğ süt üreticilerinin %85'i 10 baş ve altında küçük aile işletmeleri, finansal okuryazarlıkları olmayan, finansa erişim kapasiteleri düşük olan bir çiftçi grubu ve bunların ayakta kalması bu yem fiyatlarıyla, bu girdi fiyatlarıyla çok zor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bu nedenledir ki son birkaç ay içerisinde çok hızlandı inek kesimleri. İneklerin gebe düve olarak, gebe olarak hem de maalesef bunu söylerken aslında çok üzülerek söylüyorum, izleyicilerimizle paylaşmak mecburiyetindeyim.
Hı hı.
Gebe ineklerini dahi çiftçimiz borcu o kadar fazla ki kestirmek mecburiyetinde kaldı.
Çok fena.
Çünkü inek fiyatları, yani inek et fiyatları da şu anda cazip. Erkek dana fiyatıyla inek et fiyatları arasında yaklaşık bir 10-15 liralık fark var. Tabii kasaplar ve et tüccarları inek kesimlerini daha cazip görüyorlar. Daha uygun fiyattan alıyorlar ama siz tüketiciler kasaba gittiğinizde ya da markete gittiğinizde dana eti dediğiniz zaman kırmızı et, ne eti olduğunu size bu inektir, bu erkektir demiyorlar.
Evet.
Aynı fiyattan satılıyor. Cazip olduğu için inek kesimleri şu anda çok fazla hava.
Çok fena. Yani geçen gün ben tabii Twitter'dan da takip ediyorum Sayın Başkan'ı. İnek kesimine devam demişsiniz Sayın Başkan. Yakında süt tozu gemilerini de beklersiniz demişsiniz. Gerçekten çok önemli bir uyarı. Artık bu çok canın yandığı bir nokta belli ki. Yani sizi bu şekilde bir tweet atmaya da zorlayan bu süreç. Hani çiftçinin maliyetlerinin ne ölçüde arttığı ortadayken o süt yem paritesinin ne kadar dibe doğru gittiği ortadayken sürdürülebilirliğe hizmet etmeyen bir rakam nasıl açıklanıyor acaba Sayın Başkan? Biraz oradaki...
Çünkü şu anda
Evet, buyurun.
Ulusal Süt Konseyi'nin yönetimi tamamen sütü satın alan sanayicilerin kontrolünde. Yani şöyle bir sektör düşünelim. Mesela bir tekstil sektöründen örnek verelim. Konfeksiyoncu eğer kumaşın fiyatını belirlerse, kumaş üretenler iplik fiyatını belirlerse, iplik üretenler pamuk fiyatını belirlerse buna adına serbest piyasa denilebilir mi? Yani şu anda çiğ süt fiyatını belirleyen Ulusal Süt Konseyi tamamen sütü alan konumunda olan sanayicilerin kontrolünde ki bu da Türkiye çapında yani 5-6 büyük sanayi ki bunlar da Türkiye'nin her tarafında bilinen ulusal süt ve süt ürünleri üreten firmalardır.
Evet.
Onların temsilcileri Ulusal Süt Konseyi'nde olunca fiyatlar biraz onların yönlendirmesiyle oluyor üzülerek. Biz burada biraz da samimiyetsizlik görüyoruz. Ben şahsen samimiyetsizlik görüyorum çünkü bundan yaklaşık bir 10 gün önce Tarım Bakanlığı bünyesinde biz bu sanayicilerimizle bir araya geldik. Ve hepimizin orada ortak söylediği aynı gemideyiz.
Hı hı.
Birlikte menfaatlerimiz için uğraşmak zorundayız. Karşımızdaki tüketiciyi de unutmamalıyız. Tüketiciyi de tabii ki alım gücü talebi düştü. Bunu da unutmayarak bir fiyatla bakanlığımıza gitmek lazım demiştik. Önümüzde Ramazan var. Ramazan'dan dolayı tabii ki Hazine Maliye Bakanlığı da fiyatların aşırı artmasını istemiyor. Halkın da alım gücünü baz alırsak. Bunu da çok istememişlerdi. O zaman birlikte gidelim, makul bir fiyatla anlaşalım dedik. Primlerin evet 1 liraya yükseltilmesi Tarım Bakanlığı tarafından olumlu. Ancak Ahu Hanım biz şu anda en son Ağustos ve Eylül ayının çiğ süt primlerini aldık üretici olarak. Yani 6 ay geriden geliyor. 6 ayın finans maliyetini hesaplarsanız 6 ay geç ödenen 1 lira, 1,5 lira size hiçbir şey kazandırmaz. Bunlar eğer 40 gün, 45 gün içerisinde ödenirse o zaman çok iyi. Ama eğer 6 ay sonra alacaksak biz bugünkü ürettiğimiz sütün primini bu enflasyonist ortamda, girdi maliyetleri ortamında bunun hiçbir kıymeti kalmayacaktır.
Evet.
Bunun yanında 5 lira 70 kuruş olarak açıklanan çiğ süt fiyatı şu anda Anadolu'da çiğ süt üreten üreticinin maliyeti, hatta maliyetinin de altında. Uluslararası standartlarda 1 kilo süt sattığınız zaman en az 1,3 kilogram yem satın alabilmeniz lazım. Şu anda siz 5,70 lirayla 1 kilo yem dahi alamazsınız. Bu nedenle bu fiyatın Tarım Bakanlığı, Hazine Bakanlığı ve özellikle ben buradan çağrıda bulunuyorum sizin aracılığınızla.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın buna müdahale etmesi ve bu fiyatın üretici lehinde tekrar revize edilmesi lazım. Yani burada bakın bakanlık yapacağını yaptı.
Evet. Evet.
1 lira prim uygun ama çiğ süt alım fiyatının da bir miktar arttırılması lazım ki üretimin devamlılığı için.
Aha. Evet. Yani üretim devam etmezse zaten siz az önce söylüyorsunuz, söylediniz, sürekli söylemeyi, uyarmayı sürdürüyorsunuz. Süt veren ineklerin kesimi tam sürat devam ediyor diyorsunuz. Çiftçi artık hayvancı bakamıyor dolayısıyla herhalde Ulusal Süt Konseyi de yakında hani böylesi rakamlar açıklamak zorunda hiç kalmayacaklar toplanıp. Çünkü herhalde Avrupa'dan mı, Avrupa Birliği'nden mi alacaklar ham maddeyi? Buna mı güveniliyor? Ne oluyor? Mutlu Doğru.
Paranız olursa bazen öyle bir ortam olabilir ki paranız olsa dahi Ahu Hanım alacak mal bulamazsınız. Bakın Rusya-Ukrayna savaşından dolayı
Hah, şimdi tam da o dönemden bahsediyoruz değil mi? Bahsettiğiniz o tedarik sıkıntılarının başladığı bir dönem. Pek çok konuda tarımda başta olmak üzere ihracat kısıtlamalarına da gidilen bir dönem. Yani hayvanlar kesildikten sonra hop diye bir anda kolay kolay damızlık hayvan bulmak da mümkün olmayabilir herhalde önümüzdeki günlerde. Öyle bir olasılık da görüyoruz herhalde.
bu damızlık hayvan bulabilirsiniz belki Uzak Doğu'dan, işte Güney Amerika'dan ama getirmek, onları Türkiye'ye getirip burada adapte etmek, gebe bırakıp doğurup tekrar süt vermesi en az 2-2,5 sene.
Evet.
Yani bu böyle bir günde işte hadi gelsin deyip de tekrar hayvancılığı kurmak o kadar kolay değil. Benim içim acıdı Ahu Hanım. Hakikaten az önce siz söylediniz, ben de tweette paylaşmıştım bunu. Onu da aslında bir şeyin altını çizmek için paylaşmıştım. O ayçiçeği yağı gemileri Rusya'dan izinler çıkartıldı üst düzey görüşmeler sonucunda.
Evet.
Bu sonucunda merakla işte İstanbul Boğazı'nı geçti, Çanakkale'ye geçti.
Evet, Mutlu Doğru birazcık teknik açı...
Yani
Ha, evet geldi sesiniz, şimdi geldi Mutlu Bey.
böyle bir Türk özellikle vurguladım. Türklerin de yakında bekleriz diyerek bir tweet paylaşımında bulundum.
Evet.
Evet, çünkü bu yağ olayı çok üzülmüştüm. Yağma bu durum böyle giderse hakikaten ileride süt sağacak inek de bulamayız. Hepsi kesime giderse yakında süt tozu bekler, gemi bekler hale gelir.
Evet. Peki böyle olmaması için, böyle bir trajik bir noktaya Türkiye'de hayvancılık açısından, süt endüstrisi açısından, süt üretimi açısından böyle bir noktaya gitmemesi için bugün açıklanması gereken doğru rakamın ne olduğunu düşünüyorsunuz Mutlu Başkan? Ve daha neler yapılmalı hayvancılık ve süt sektörü adına?
Şu anda Tarım Bakanlığı bu fiyatların tüketiciye de çok fazla yansımaması açısından primi 1 lira açıkladı. Bu doğru bir karardır. 1 lira yerindedir. Öncelikle Tarım Bakanlığı'nın açıkladığı bu 1 liraların en geç bir ay ya da 45 gün içerisinde, yani takip eden 45 gün içerisinde, 60 gün içerisinde üreticiye ödenmesi lazım.
Tamam.
Bu birinci şart.
Hı hı.
İkincisi ise 5 lira 70 kuruş olan fiyatın en az 7 liralar civarında açıklanması lazım ki üretime çiftçi devam etsin. Süt üretmek bakın o kadar kolay bir iş değil. İneği gebe bırakacaksınız. Gebe olmayan bir inek asla süt vermez. Gebe bıraktıktan sonra yavrusunu alacaksınız. Yavrusunu aldıktan sonra süt üretmeye devam edeceksiniz. Bu çok uzun bir süreç.
Hı hı.
Bu üreticinin ayakta kalması için de bu fiyatın en az 7 lira 40 kuruş civarında olması lazım ki çiftçi üretime, çiğ süte devam etsin.
Hı hı. Peki 5.70'ten 7 TL'ye çıkmalı. Ödemelerde 45 gün içerisinde yapılmalı. Çok artık 5 aylara, 6 aylara, ya piyasanın 5-6 ay vadeyle dönmediği bir sürece girdik Sayın Doğru. Her şeyin değiştiği, her şeyin farklılaştığı bir süreç içerisinde hani üreticiyi de gerçekten ezmemek gerekiyor. Çünkü üreticimiz enflasyonun sebebi de değil, çözümü de değil hiç şüphesiz. O yüzden enflasyon yükünü çiftçinin üzerinden bir an önce almak gerekiyor. Sık sık bu yayınları da bu sebepten yapıyoruz. Hemen biraz işin tarım tarafına da geçmek istiyorum ben. Önce şu Rusya-Ukrayna savaşından sonra çok sık gündeme gelen şu buğday meselesine dair çok hızlı bir yanıt almayı arzu ederim. Siz de hani Çukurova'dan bildiriyorsunuz şu an bize çünkü. Buğdayda bir risk var mı? Bir sıkıntı var mı Sayın Başkan?
Buğdayda risk Mayıs'ın 20'sine kadar tabii ki var. Çünkü geçen sene biliyorsunuz kurak bir sene geçirdi Türkiye ve 17 milyon tonun biraz altında Türkiye'nin buğdayı oldu. Bu da tabii kendi ihtiyacımızı dahi karşılamayacak miktarda bir buğdaydı. Bundan dolayı yurt dışından ithalatla karşıladık. Şu anda yurt dışında 455 doların biraz üzerinde. Yani bunu Türkiye'ye gelmesi 6 liranın üzerine çıkıyor. Bu çok yüksek bir fiyat. Ama Mayıs'ın 20'si, Mayıs sonu itibariyle Adana'da, Çukurova'da ilk buğday hasatı başlayacak. Yağışlarımız çok güzel. İç Anadolu'da kar yağışı çok güzel. Bunların verim olarak Türkiye'ye yansıyacağını ve benim şahsi tahminim 20 milyon ton civarında bu sene Türkiye'nin de 18-19 milyon tondur tüketimi. Kendi tüketimimizi karşılayacak inşallah bir buğday verimiyle Türkiye bu sene karşı karşıya olacaktır diye tahmin ediyorum.
Yeni buğday ekim alanları da belirlendi galiba değil mi Sayın Başkan? Özellikle başta Konya olmak üzere galiba en azından buğday ve belki arpa da dahil mi bunun içerisinde bilmiyorum ama yeni açıklanan tedbirlerden böyle bazılarını bize hatırlatır mısınız?
Evet.
Dikkatimizden kaçabilir. Hani bu konuda da halkın, insanımızın güvenli olması açısından hani yeni alınan kararlar var yanılmıyorsam.
Evet, 2021 yılında geçmiş yıla ait ekimler için 50 lira bir fark ödemesi kararnameyle yayınlandı. 50 liralık bir ekstra destek hububat üreten çiftçilerimize.
Hı hı.
2022 yılı için ise 24 lira civarında bir sertifikalı tohum desteği yine bu sene üreten çiftçilerimiz için 16 liradan 24 liraya çıkartıldı. Tabii bu destekler önemli çünkü girdi maliyetleri çok yüksek. Bu desteklerle beraber zaten yılbaşında açıklanan desteklerle de buğday üreticisi biraz daha ekim alanlarını arttırmıştı. O nedenle zaten diyorum ki bu sene kar ve yağışın da fazla olmasıyla Türkiye 2022 yılını kendi tüketim açısından buğdayda sıkıntı olmayacağını, sadece arpada bir miktar eksiğimiz olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Her sene oluyor ama buğdayda bir sıkıntı yaşayacağımızı Mayıs sonundan itibaren ben düşünmüyorum. İnşallah tahminlerimiz ölçüsünde olursa Türkiye kendi kendine bu buğdayda yetecek bir hale ulaşır diye bekliyorum. Bu arada ayçiçeği de biliyorsunuz.
Aman ne güzel, en azından bu güzel bir haber diyelim. Buyurun, buyurun başkanım.
Ayçiçeği de çok önemliydi.
Evet.
Ayçiçeği konusunda da açığımız vardı. Hatta bir panik yaşandı. Ama ayçiçeği en büyük üreticisi dünyada Ukrayna ve Rusya. Buradan ithal ediyorduk. Lojistik olarak da yakındı. Savaştan dolayı bir miktar aksamıştı. Ama şu anda benim aldığım rakamlar ki Adana-Konya bölgesi de ayçiçeği ekiminde önemli bölgeler arasında.
Hı hı.
Ayçiçeği fiyatlarının iyi gitmesi, yağların fiyatlarının yükselmesi neticesinde birçok çiftçi ayçiçeği ekimine yöneldi. Ben bu sene da yine Temmuz'da başlayacak Adana'da hasat.
Evet.
Temmuz ayından itibaren ayçiçeğinde de problemin artık sona ereceğini düşünüyorum.
İnşallah, ama tabii fiyatlar arttıkça çiftçinin hurra belli bir ürüne yönelmesi de daha sonra içeride o fiyatlar konusunda belli bir sıkıntı yaratıyor Mutlu Doğru. Siz hep şu tarımsal planlamanın olmamasından çok yakınırsınız. Herhalde onun da biraz altını çizmek gerekecek. Yani hep reaktif tarım politikası yerine baştan proaktif planlayarak ihtiyaç tespitiyle yapılacak bir herhalde tarım planlamasına acilen daha çok ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Aslında çok doğru söylediniz. Tarım planlaması, havza bazlı destek planlaması denmişti. Destekleme modeli denmişti. Ben buna itiraz ediyorum. Yani desteklemenin modeli havza bazlı değil. Aslında üretimin planlaması havza bazlı olmalı ama bunu bir türlü hayata geçiremedik. İnşallah bu bize bir ders olur ve bu sene bizlerin de yalnız aynı masada üretici temsilcilerinde olması şartıyla sadece bürokratlarla olmaz. Taşın altında parmağı olanlar Birlikte bunu planlarsak ben Türkiye'nin bu problemleri kolay aşacağına inanıyorum Ahu Hanım. Aslında ürünü planlarken biz hep açığımız olan ürünler açısından bakıyoruz. Hiç kimse ayçiçeğinden, mısırdan, pamuktan dolayı, soyadan dolayı, açığı olan ürünlerden dolayı bir problem satışta yaşamıyor.
Evet.
Asıl problem sebze, meyve. Bir kişi sizin de söylediğiniz gibi çiftçi bu sene karpuzdan çok kazandıysa diğer sene ekonomiden bileceksiniz örümcek ağı teoremi denilen bir teorem vardır. Herkes karpuz ekimine yönelince öbür sene bir anda karpuz fiyatları düşer.
Hı hı.
İşte bizim aslında yaş meyve sebze üretimimizi çok iyi planlamamız lazım. Ülkede yetecek ve bir miktarının da katma değer yaratanlar açısından ihracatın önünü açacak meyve sebzeyi üretmemiz, geri kalan tarlamızı, arazimizi ihtiyacımız olan açık ürünlere yöneltmemiz lazım.
Evet. Bu arada tabii ki Anadolu'daki su sorunu da ortadayken ve bu küresel iklime dair sıkıntılar da ortadayken çok su isteyen ürünlere hani yönelmek de belki 1-2 seneyi kurtaracak ama birkaç sene sonra su sıkıntısı kaynaklanırsa onlarda da ciddi bir soruna yol açabilecek. Şimdi biz sizinle bu senenin başında yaptığımız, daha doğrusu geçtiğimiz yıl yaptığımız yayınlarda hani gübre kullanamadı çiftçilerin bazıları inanılmaz derecede yüksek fiyat artışları yüzünden işimiz biraz Allah'a kaldı diyordunuz. Az önce anladığım kadarıyla Anadolu'daki şu sağlam kar yağışı durumu bu seneliğine, yani 2022 hasatı için kurtarmış. Doğru mu anladım Mutlu Doğru ben?
Çok doğru. Yağış açısından kurtardık ama gübrenin bir miktar tabii ki etkisi olacaktır yine.
Yine de olacaktır. Biraz daha düşük olacaktır bu sene her şeye rağmen. Tek başına yağış da götürmez bu işi. O yüzden biraz işin hani su gerektiren ya da gerektirmeyen ürün ayrımını nasıl yapmak lazım? İşin sulama politikasına dair hangi adımları atmak lazımı soracağım. Bir de son bir açıklama var. Özellikle tarımsal sulama için bu güneş enerji sistemleri üzerine kurulu sistem yatırımlarını kolaylaştırmak üzere bir adım. Çok yeni, çiçeği burnunda açıkladı hükümet. Hani bunun önemli bir katkısı olur mu? Ne kadar sürede bu sistemler, hani tarım arazisi üzerinde güneş enerji sistemleri hayata geçer, harekete geçer? Bunun sulama, enerji maliyetleri üzerinde nasıl bir etkisi olur? Hani olumlu bir adım herhalde diye değerlendirmek mümkün. Ne dersiniz Sayın Başkan?
Çok olumlu. Ahu Hanım, sizinle program yapmak çok zevkli aslında. Çok da zevk alıyorum sizinle böyle konuşmaktan.
<laughs> Karşılıklı.
Çünkü çok iyi derinden araştırıp yapıyorsunuz programı. Hakikaten su konusu çok çok önemli. Bunu da GES'e bağladınız. Ben de çünkü çok önemsiyorum. GES'i ben su için önemsiyorum Ahu Hanım. Çünkü kışın nehirlerimiz hidroelektrik santrallerinde elektrik üretmek için boş boş akıyor. Barajları yapıyoruz ama elektrik üretmek için o suyu denizlere gönderiyoruz. Halbuki GES yatırımlarıyla o suyu biz ihtiyacımız olan yaz aylarında tarıma yönelteceğiz. Yani barajların su biriktirip tarımda kullandırma önemini aslında GES yatırımlarıyla daha ön plana çıkartacağız. Ben bu nedenle bu hafta sonunda hatta Ziraat Bankası üst yönetimiyle bir toplantı yaptık üretici temsilcileri. Burada da vurguladım. GES yatırımlarını sonuna kadar desteklememiz lazım.
Hı hı.
Türkiye'nin taşlı, çakıllı, boş arazilerinin tamamına GES yatırımlarıyla Doldurmamız gerekiyor. Gerekirse sıfır faiz, 2 yıl ödemesiz, 7 yıl değil hatta 10 yıl belki kredilendirerek üreticileri bu konuda desteklemek gerekiyor. GES yatırımları su için çok önemli. Sadece enerji için değil.
Hı hı.
Sizin de bu konuyu altını çizmeniz çok önemli.
Bir an önce de hayata geçmesi. Evet.
Çok teşekkür ediyorum bu konuda da konuyu açtığınız için.
Rica ediyorum ama başka talepler de var. Onların da biraz belki altını çizmek gerekiyor. Özellikle enflasyonla mücadelede malum işte şu gıdada KDV indirimleri yapıldı. Belli gıda ürünlerinde %1'e kadar düşürüldü. Çiftçi açısından da yanılmıyorsam sizin böyle talebiniz var Mutlu Doğru ama buradan bir karşılık alabildiniz mi? KDV indirimi yapıldı mı çiftçilere?
Bu karşılığı aslında tüketici %7 ne kadar aldı bilemiyorum. Onlar kimin işine yaradı? Gübrede de KDV indirimi zamanında 18'den sıfıra çekilmişti. Gübre fabrikaları ve gübre tüccarları birkaç ayda olsa bunu kendi menfaatleri için kullandılar. Ben sebze, meyve ve diğer tüketim maddelerinde de 8'den 1'e düşen KDV'nin belki çok kısa bir süre için tüketicinin faydasına olacağını ama daha sonra bunu üreten ve ticaretini yapanların faydasına olacağını tahmin ediyorum. Bizim üretici olarak istediğimiz KDV indirimi ise bilhassa akaryakıt ve elektrikte.
Hı hı.
Elektrikteki KDV indiriminin %1'e kadar düşürülmesini, yine motorindeki KDV indiriminin de 18'den 1'e düşürülmesini. Biz aslında bakın akaryakıtta, mazotta başka destek verilmesin. Her ürünün dekar başına kullandığı mazot miktarı bellidir Ahu Hanım.
Evet.
Bunları da bir ÇKS yani çiftçi kayıt sistemiyle örtüştürdükten sonra hangi ürünü ekmişse çiftçi o kadarlık mazot kotası verip sıfır vergi, ÖTV, KDV'den muaf tutsak biz başka mazot desteği istemiyoruz. Bunu alırken sadece ucuza alalım, bizim için yeterli.
Evet Mutlu Doğru, teşekkür ediyorum. Son bir şey daha sorayım. Yine sizden tespit ettim onu açıkçası Twitter'ınızdan, sosyal medya hesabınızdan. Tarla balıkçılığı projesi başlıyormuş değil mi Adana'da, Karataş'ta? Bu da çok sıra dışı geldi bana, ilk defa duyuyorum ben. Hani Türkiye'de yapılıyor muydu bu iş? Hani Uzak Doğu'da o çeltik tarlalarında falan görüyoruz bazen ama yani Türkiye'ye ilk defa mı yapılacakmış? Yeni bir yatırım alanı olarak aslında heyecan verici duyuluyor. Ne dersiniz? Bir iki cümle onunla ilgili alayım. Belki ilgi duyan Ekotürk'ün iş insanları ilgi duyabilirler bu meseleye, bu konuya.
Tabii Adana'da Karataş ilçemiz, denize Akdeniz'e yakın bir ilçemiz, balıkçılıkta da ileri gelen bir ilçemiz. Aslında biliyorsunuz havuzlarla denizdeki çelik hasır havuzlarda balık üreticiliği var. Ama birçok ülkede başta İsrail olmak üzere tarla ortamında, tarlada ve çorak yani tarıma elverişli olmayan arazilerde havuzlar yaparak tarla balıkçılığı, sizin de söylediğiniz gibi Uzak Doğu'da karides üretimi yapılıyor çeltik tarlalarında. Adana'da da yaklaşık 3000 dekarlık bir arazide tarla balıkçı organize sanayi bölgesi kuruluyor. Bu hep gündemdeydi ama Adana'dan bir bakanımız olunca Sayın Vahit Kirişçi hocamız göreve geri gelmez. Bunu da sağ olsun hemen bürokratik engelleri aştı, imzaladı ve çok yakında yürürlüğe girecek.
Bütün balık konusunda yatırım yapmak isteyen sanayicileri Adana'ya davet ediyoruz. Adana'da tarla balıkçılığı ile balık üretip ihracatın önünü açabiliriz.
Mutlu Doğru, çok çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için. Kolaylıklar diliyorum, yolunuz açık olsun diyorum. Bir an önce şu süt fiyatlarının da Türkiye açısından, Türkiye'de süt üretimi açısından sürdürülebilir bir noktaya çekilmesinin gerekliliği konuşulsun. Ulusal Süt Konseyi bir an önce harekete geçsin diliyoruz. Sağ olun, var olun kıymetli katkınıza.
Ben de aynı dilekleri sizinle paylaşıyorum. Çok teşekkür ederim yayınınız için. İyi yayınlar dilerim.
Evet, sağ olunuz. Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru'nun önemli uyarıları oldu. Özellikle 5.70'ten 7'ye çıkarılmalı diyor Ulusal Süt Konseyi'nin süt alım fiyatı. Özellikle de geri ödemelerinde 45 gün içerisinde yapılmasını, artık o 5 aylık 6 aylık bekleme sürelerine çiftçinin dayanacak gücünün, hayvan üreticisinin dayanacak gücünün olmadığını söylüyor. Bu önemli uyarıları gündeme getirmiş olalım. Şöyle bir tarımdaki genel bakışı da aktarmış olduk. Buğdayda bir ciddi sıkıntı görmüyor Sayın Başkan. Mayıs'ta da Çukurova'da önemli bir hasat mevsimi başlayacak malum. Burada şimdilik kısa bir ara vereceğiz. Bu kısa aranın hemen ardından Orka Holding Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Orakçıoğlu ayağının tozuyla Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Önemli bir ticari heyetin içerisinde yer aldı. Türk-Amerikan ilişkilerinde 100 milyar dolarlık ticari bir hacim yaratma hedefi var malum bir süredir. Bunun içini doldurmak üzere oldukça da iyi ağırlandıkları bir Amerika seyahatini, bir ticari geziyi gerçekleştirdiler. O yüzden neler yaşadılar, nasıl bir karşılanma oldu orada kendilerine dönük olarak, bu hedefin içi nasıl dolar gibi çok önemli sorularımız var. Sevgili arkadaşım Cenk Akyoldaş'la birlikte Ekotürk.